E, bu noktada hakikaten problem var. Bunu görmek mecburiyetindeyiz. Yani hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğunu söylemek ve bunu gölgelememek gerektiği kanaatindeyiz. Mustafa Kemal bunu uyguladığını e, söylemek gerekiyor. Öyledir, öyledir zaten. Hocam bu noktada ben size buna geleceğim ama hem bu noktada sizin fikrinizi almak istiyorum.
Estağfurullah.
Bir de tabii biraz daha Cumhuriyet'e doğru yaklaşalım. Sonra darbeler konusunu ele alacağım vaktimiz yettiği sürece. Şimdi Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında, arefesinde, yani işte büyük taarruz e, kazanılıyor. E, Lozan görüşmeleri e, devam ediyor. E, Cumhuriyet'in ilanı gerçekleşiyor. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ama ondan önceki günlerde bir takım tar- şeyler, tartışmalar var. Siz bu konuda uzman hocamızsınız.
Estağfurullah.
Şimdi Mustafa Kemal'e bu konuda e, şerh koyanlar, mesela Rauf Bey, e, Kazım Karabekir hangi gerekçelerle şerh koydu?
Evet.
Özellikle Nutuk'ta Rauf Bey konusunda çok uzun uzun açıklamalar var.
Şimdi burada asıl tartışmanın odak noktası Cumhuriyet değil. Rauf Bey'di, Kazım Karabekir'di. Aslında Cumhuriyet'le barışık. Nereden anlıyoruz bunu? Daha önceki uygulamalarından anlıyoruz. Örneğin bin dokuz yüz elli yedide yanlış hatırlamıyorsam Vatan Gazetesi'nde de Ali Fuat Paşa ile Rauf Orbay arasında bu alanda bir tartışma yansıdı ve ikisi de diyorlar ki biz Cumhuriyet'ten tarafız. Bu tabi bu hatıralar geçmişe dönük hatıralar elli yedide yayınlandı. Asıl tartışma noktaları Cumhuriyet'ten ziyade halifelik. Halifeliğin konumu ne olacak? İkinci önemli nokta da milli mücadele sırasında birlikte hareket eden insanların adeta Cumhuriyet'ten sonraki dönemde yavaş yavaş eski önemlerini yitirebilme endişeleri var. Bir detay noktaya bakalım. Mesela Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte seçim yapılmış. Seçimden sonra Mustafa Kemal bir tercihte bulunmuş. Hatta birkaç kişiye de bunu anlatmış. Ne diyorlar orada? Kazım Karabekir'i başbakan yapalım. Nutuk'ta da bunu anlatıyor. Kazım Karabekir de İstiklal Harbimiz adındaki eserinde bunu anlatıyor. Fethi Okyar da ben görgü tanığıydım diyor. O da anlatıyor. Kazım Karabekir ne demiş o şeyde? Önce ben bir düşüneyim diyor ama daha sonra bu başbakanlık teklifine sıcak bakmıyor. Hemen arkasından Mustafa Kemal başbakanlığı Fevzi Çakmak'a önermiş. Fevzi Çakmak da siyasetle uğraşmak istemediği gerekçesiyle bu görevi kabul etmemiş ve bir diğer isim Fethi Bey başbakan olmuş. Cumhuriyet'in ilanı öncesine kadar ki Fethi Bey daha önceki dönemde de daha sonraki dönemlerde de en kritik durumlarda kendisinden faydalanılması gereken isim olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu noktada insanların aklına hep şu gelir. Eğer bir insana başbakanlık öneriyorsanız ve bu öneriye sıcak bakmıyorsa ne düşünülür? Birilerinin yerine oynayacağınız anlamı çıkar mı? Doğal olarak insanlar buna karşı da bir önlem alırlar mı? Mesela Cumhuriyet'in ilanı noktasına bakın. Nutuk'ta Atatürk ilginç bir noktaya daha değiniyor. Neye göre bu değinmeyi yapıyor? O arada bir takım eleştiriler var. Bir takım insanlar, işte Karabekir olsun, Rauf Bey olsun, hatta Ali Fuat Paşa olsun. Diyorlar ki bizim haberimiz yoktu. Nitekim Cumhuriyet ilan edilirken Karabekir'e bakıyoruz Trabzon'da. Haberi yok. Rauf Bey'e bakıyoruz İstanbul'da, Ali Fuat Paşa dışarıda. Mustafa Kemal burada ilginç bir tespit yapıyor. Ben evvelden beri bu arkadaşlarımın zaten benim gibi düşündüklerinden emindim. Peki kime haber verdim diyor? Cumhuriyet fikrine kısmen de olsa karşı çıkabilecek olan insanları bizzat bilgilendirdim. Nutuk'ta bu var. Bu da gösteriyor ki karşı çıktığı varsayılan insanların aslında Cumhuriyet fikrine karşı değil ama Cumhuriyet'ten sonra oluşabilecek olan yönetimin yine biraz diktatörlüğe yaklaşabilecek endişeden kaynaklandığı izlenimi var. En önemli faktör bu. İkinci önemli faktör halifelik. Mesela Rauf Bey'in yaklaşımlarına bakın. Israrla ne diyor? Ben, babam, dedem, dedemin dedesi hep halifenin ekmeğini yemiş insanlarız. Şimdi nasıl olur da biz bu makama karşı bir alternatif rejim oluşturabiliriz? Demek ki Cumhuriyet'in gelişiyle birlikte şu endişe doğmuş. Halifelik kaldırılacak. Nereden anlıyorlar? Bu insanlar yıllarını siyasetin içerisinde yorularak bir şeyleri getirmiş insanlar. Yani bilinçli insanlar okuyorlar ve Cumhuriyet'in de halifeliğin de aslında bir devlet şekli olduğu fikrini benimsiyorlar. Siz saltanatla halifeliği ne kadar ayırırsanız ayırın, halifeliğin er ya da geç yeniden egemen bir yapı olarak ortaya çıkacağı ve bunun da halk arasında kamuoyu desteği bulacağını biliyorlar.
Hmm.
İşte Mustafa Kemal bir an önce halifeliği kaldırayım uğraşı içerisindeyken diğerleri de Halifeliğin kaldırılmasından sonra oluşacak olan merkeziyetçi bir yapının gücünden endişe ediyorlar. Endişe ettikleri bir diğer noktada aslında anayasalarda görülüyor. Güçler Birliği ilkesi. Güçler Birliği ilkesi gerektiğinde yargıya da müdahale edebilmenize imkan sağlıyor. İşte özellikle Rauf Bey'i endişelendiren hususlardan biri de budur. Karabekir'in endişelerinin önemli bir kısmı aslında mesela hatıralarında da baktığınız zaman görebilirsiniz. Bilgilendirilememe, adeta Cumhuriyet'ten sonra yolların ayrımı noktasına gelinme endişesi var. Nitekim daha sonra kurmaya çalıştıkları siyasi partinin, yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kökeninde de bunlar görülüyor. Hakeza Ali Fuat Paşa'nın hatıralarına baktığınız zaman da bizi dışladığınız gibi bir endişe var. Ama aslında bu dışlanma doğal bir tablo. Çünkü savaşan insanların etkinliği farklı, İktidara gelen insanların etkinliği yine farklıdır. Bu noktada şunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi Karabekir, Rauf Bey, Ali Fuat Paşa hep kendilerini dışlanmış gibi hissediyorlar ama Cumhuriyet'in ilanı öncesinde yapılan konuşmalara bakın. Atatürk'ün ilginç bir tespiti var. Yarın Cumhuriyeti ilan edelim ama ben Cumhurbaşkanı olmayayım. Kendisi defalarca Cumhurbaşkanı olmak istemediğini belirtiyor.
Öyle bir ifadesi var mı hocam?
E var tabii. Hatta yanımda notları getirmedim ama o notlar elimizde mevcut. Benim de birkaç yerde var. Fethi Bey bunu naklediyor. Ben oradaydım diyor. Hatta ve hatta Latife Hanım, yarın siz şimdi Cumhuriyeti ilan edersiniz, Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı olur, aile hayatımızda bitebilir gibi Kemalettin Sami Bey'e karşı bir serzenişi var. Mustafa Kemal daha sonra e, Afet İnan Hoca'ya da aynı şeyleri söylüyor. Afet diyor, işte Cumhuriyeti ilan ettikten sonra yeniden Selanik tarafında, olmadı Edirne tarafında bir çiftlik oluşturalım. Nihayet bir dinlenme vaktimizin geldiğini de bilelim.
Aday konusunda kimler var hocam?
Ha, aday konusunda ilk önerdiği isim Fevzi Paşa'dır.
Mustafa Kemal'in?
Hmm. Cumhurbaşkanı Fevzi Paşa bir denge unsuru olarak görüyorlar Fevzi Paşa'yı. Kolay kolay kimse itiraz etmiyor. Hmm. Ancak Fevzi Paşa gayet açık bir şekilde ben böyle bir görevi üstlenmem, benim bütün misyonum asker olarak kalmaktır diye itiraz ediyor.
Fevzi Paşa hocam pardon. Şimdi Fevzi Çakmak Paşa Mareşal. Önemli bir askerimiz. Ama elliden sonraki süreçteki davranışıyla biraz çelişki olmuyor mu? Yani siyasete giriyor, yani bir kız, şey küskünlük mü vardır, bir algılan çok alınma mı vardır?
E şimdi tabii yirmi yedi yıl aralıksız Genelkurmay Başkanlığı görevi yapmışsanız ve bir gün size diyorlarsa ki artık yaş haddinden emekli olacaksınız, bu insanların kolay kaldırabileceği bir tablo değildir. İster istemez insanlar duygusal davranırlar ve yeniden Sosyal hayatta etkin bir konuma gelmek isterler.
Evet.
Nitekim insanlar genellikle emekli olduktan sonra adeta yok oluyorlar. Fevzi Paşa yok olmak isteyen tiplerden biri değil.
Her, herkes gibi evet, evet.
Yani şimdi diğer mesela bir sürü insan var. Bakıyorsunuz emekliliğinden sonra mesela biyografi çalışan arkadaşlar için en büyük endişe nedir? Emekliliğinden sonra hiçbir şey bulamamaktır. Ama Fevzi Paşa aynı konuma düşmek istemiyor ve siyasi hayatın etkin bir şekilde içinde yer almayı tercih ediyor. Ve o dönemlerde hep neyi anlatmaya çalışıyor? Mesela Süleyman Külçe'ye not ettirdiği hatıralarına bakın. Geçmişe dönük ta bin dokuz yüz yirmi üçteki olayları dile getiriyor. O gün bana Cumhurbaşkanlığı önerilmişti de diyor.
Evet hocam, sonuç olarak yani Mustafa Kemal'e Cumhuriyet'in ilanı sürecinde itirazların temelinde halifelik meselesi var.
Evet.
Bir de işte haber verip vermeme, paylaşmak konusu diyebilelim.
Yani ondan ziyade e, iktidardan ya da etkin hayat tarzından bir miktar uzaklaştırılma endişesi var. Bir ayrış, ayrışma, milli mücadeleyi veren insanların milli mücadeleden sonraki süreçte ayrışması gibi bir endişe de var.
Evet, şimdi e, Cumhuriyet öncesi bu ihtilaflar konusunda Caner Hocam, sizin ilave edeceğiniz bir husus varsa onu alalım. Sonra bir başka konuya doğru geçelim. Süremiz de zaten yaklaşıyor.
Şimdi e, şurayı biraz e, öne çıkarmak uygun olur mu bilmiyorum ama değerlendirmek lazım.
Buyurun hocam.
E, Atatürk'ün ta